Evrensel Öykü. Başlangıçta dünya baştan aşağı yanlıştı. Onu daha yaşanabilir kılmak bayağı zor oldu. Nehirleri geçmek için köprüler yoktu. Dağlara tırmanmak için yollar yoktu. Oturmak mı istiyordun? Sıra diye bir şey de yoktu. Uykudan bayılıyor muydun? Yatak diye bir şey yoktu. Ayaklarının acımaması için ne ayakkabı ne çizme vardı. Gözlerin az görse bile gözlük yoktu. Maç yapmak için top yoktu, tencere yoktu. Makarna pişirmek için ateş yoktu. Hatta zaten makarna yapmak için hamur bile yoktu. Yok oğlu yoktu. Sıfıra sıfır, elde var sıfırdı. Sadece insanlar ve onların çalışmaya yarayan kolları vardı. Büyük yoksunluklara onlar çare buluyorlardı. Ama daha düzeltecek çok şey var. Sıvayın kolları, hepimize iş var. İyi geceler.